Merhaba gençler, Unal Yapim olarak yeni bir oyun tanıtımı ile karşınızdayım. Oyunumuzun adı Hover Revolt of Gamers adlı bir oyun. Oyun bir nevi psikopat abi tarzda e, grafiti çizebileceğimiz tarzda karakterler yaratabileceğiniz bir oyun. New, e, burada karakterinizi yaratabiliyorsunuz. İşte ne özellikler katabiliyorsunuz. Hemen yeni bir karakter yaratalım. Rastgele bir ad koyalım. E, Ünal'ı koymuşum, Unal Yapim diye yazalım hemen hızlıcana. Ve confirm dedim abi. Bununla yeniden bir karakter yaratacağız. Artıya bastım. İki karakter kullanabiliyorsunuz. İlerleyen zamanlar diğerleri de açılacaktır. Şimdi kız veya erkek, daha doğrusu tiplemeler herhalde fark etmiyor o kadar. Aynen. Burada renk ayarları falan yapabiliyorsunuz. İşte e, renk seçenekleri bayağı fazla var abi. Mesela yeşile verelim. Orta tarafı yeşil oldu. Bunun gibi. E, büyüklüğünü ayarlayabiliyorsunuz adamın. Küçüklüğünü veya genişliğini ayarlayabiliyorsunuz. Yok, genişlik ayarı değil. Sağa sola döndürüyorum. Create deyip hemen başlayalım. Ha, karakter ismini buraya da yazın diyor. E, şuraya da yazın diyor. Buraya da hemen yazalım. Tamamdır gençler. Hemen açtım. E, load deyip hemen başlayalım abi. Oyunda bilmemiz gerekenler birazcık çılgın. Grafikleri benim hoşuma gitti. Böyle tam çocuksu tarzda diyebilirim ama yine de eğlenceli bir oyun. Spreylerinizle böyle sağa sola grafiti falan çizebiliyorsunuz. Onun dışında ee, çok fonksiyonlu hareketlere sahip. Yani nasıl diyeyim, jimnastik tarzında akrobatik hareketler yapabileceğiniz güzel bir oyun. Hemen bunu geçelim. Karakterimiz bu. Orta mouse. Şöyle abi W A S D ile oynuyoruz zaten. Steam'de ücretli oyunun fiyatı. Mouse tıklamasıyla oraya tıkladığım anda, basılı tuttuğum anda şöyle bir şey çıkıyor, Surge. Hem de kırıcı anlamındadır bir nevi. Ee, kilidi bir nevi kırıyor, öyle diyeyim sizlere abi. Burayı nasıl geçeceğimi anlatacak. Bir yere zıpla diyor. Orada bir şey göreceğim diyor. Evet, şurada gizli şey var, buton varmış. Gizli butona bastım abi. Evet, buradan zıplayarak karşı tarafa atlamam gerekiyor. Shift'e bastığın zaman adam yere doğru çömeliyor. O yüzden shift'i kullanmayacaksınız. Zaten normalde hızlı hareket eden bir karakter. Şöyle zıpladım. Hop. İki kere zıplaması var mı? Yok. Aynen, tek zıplamada bitirdik abi. Güzel. İlk önce böyle bir test bölgesi gibi bize bir şeyler sunuyor. Hani öğrenin diye. Burada da abi buraları çıkacağız zaten belli. La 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 düşüyorduk. Space'e basılı tutarsanız daha hızlı çıkıyor burayı, haberiniz olsun. Woo, geldim. Evet, burada öğrenmemiz gereken duvardan yürüme. Zıplaya zıplaya. Uhu, geldim. Birazcık kafanız karışabilir abi oyunda. Orada benim ilk başlarda çok karışıyordu. Ve burada shift'e bastığınız anda kayıyorsunuz. Ee, ilerleyen zamanlarda harita çıkacak karşımıza. Haritada da bunları kullanacağız tabii ki. Burada e, üstte gördüğünüz gibi Great Slide diye bölümler var. Skor sayımızı yükseltiyor. Bunlar da enerjimizi arttırıyor. Mesela sağ tarafta e, hızımızı, enerjimizi falan arttıracaktır. Bunları göreceğiz. Evet, şuraya gideceğiz. Evet abi, burayı geçemiyorsunuz. Burayı geçmenin yöntemi abi şu aşağıdaki butona basıp yine mouse'un tıklamasıyla yapıyorum. Ve V tuşuna, V miydi? Dur bakayım hangi tuştu?
Bulamadık lan. Ona bir bakalım. Heh, buldum. R mi? Dur. R'ymiş. Abi R'ye bastığınızda sizi geriye sarıyor. Geriye saracaksınız bir nevi kendinizi. Oraya çıkacağız gördüğünüz gibi. Ve hemen hızlıcana burayı geçeceğiz. Geçtim. <laughs> Evet abi, olay budur. Çok güzel. Değişik bir hareketi var. Ya R ile geri sarması bence mükemmel bir şey. Hani ilerleyen zamanlarda böyle kapışmalar falan olduğu zaman, adamlarla yarıştığımız zaman bu gerçekten işe yarayacak. Mouse'unuzda iki tıkladığınız zaman spreyi hazırlıyor ve bıraktığım anda gördüğünüz gibi grafitiyi basıyor abi oyun. Birazcık değişik. Müzik sesleri falan pek hoşuma gidecek tarzda değil ama e, aranızda sevenler olacaktır diye tahmin ediyorum. Karakteri geliştirebiliyorsunuz. Zıplama yeteneklerini falan. Bunları hemen şuradan göstereyim. E S C'ye bastıktan sonra e, Create kısmında abi şurada gördüğünüz gibi alanlar açılıyor. Bu alanları bunları koyarak mesela zıplamamızı beş kat arttırabildik. E, artı beş yükselttik bir nevi. Şöyle elimize bir kutu verdi. Kutuyu şu kilide atacağız onu diyor. Mouse'un sağ tıkıyla tıkladım, bıraktım. Ve gördüğünüz gibi oraya löpürt oturtturdu. Şurada gizli kameralar var abi, onlardan kaçmaya çalışacağız. Oyunun zaten eğlenceli noktaları bunlar. Buraya zıpladığımız anda bizi yakalamaya çalışıyorlar. Hemen göstereyim. Makina bizi yakaladı, bakın üstümüzde robot var. Abi o bizi geriye sardırıyor. Maalesef. Yakalanmamamız gerekiyor test bölümünde. Oranın şimdi nasıl geçileceğini göstereyim. Kontrole bastığımızda yere eğiliyordu ya abi. Olay oymuş. Ben bunu çözmek için çok uğraşmıştım. La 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 la, kamera gördü, kamera gördü, geliyor. Tam kamera yerine gittim. <laughs> Ulan nasıl kandım ben ona ya. Tamam. Abi burada dur dur dur. Sakin sakin, shift'e bas. Evet abi, böyle kaçıyoruz bildiğiniz. Zıplamadan hoplamadan. Evet gittik. Geçtik. Yes, işte o abi, şimdi olay başlıyor. Oyunun şekli tamamen değişecek. Az kaldı. Coming soon. Part. Evet abi, şehre geliyoruz ve şehirde işte bu tip hareketler yaparak bize çeşitli görevler veriyor. Onları yapacağız. Görevler bizlere ne katıyor derseniz oyunda bir nevi hız kazanıyoruz ve kendimizi iyicene geliştiriyoruz. Ne kadar gelişirsek o kadar hızlanıyoruz, o kadar zıplıyoruz. Yani bildiğiniz kuduruyoruz abi. Huhu! Şimdi şehirde bir gezintiye çıkalım hemen. Sizlere göstereyim. Abi shift'e bastığınızda speed hız kontrolünüzü arttırıyorsunuz. Arada kesinlikle shift'inizi kullanın. Yes. Skor kazandık. Bakın bir tane hemen skill geldi. Ee, hacking skill'iymiş. Bunlar böyle gelecek abi takır takır elimize. Örneğin burası. Ne mi işe yarıyor? İşte abi bu işe yarıyor. Huhu! Görev. Şimdi birazcık şehirde gezdikten sonra görev kısmına geleceğim.
Hadi bebeğim, hadi bebeğim, fulle beni, fulle beni. Yes. Abi oyun gerçekten zevkli. Şu hani hareketleri güzel zaten, başka bir şey değil de. Şurada yaşananlar zevkli. Yes. Çıkabilecek miyiz? Çıkamadım. <laughs> Koş koş koş. Hızınızın düşmemesi gerekiyor. Düşerseniz de gerçi pek bir şey olduğu sayılmaz. Evet abi, yavaştan görevleri bir göstereyim, onlara başlayalım. Mouse'unuzda sağ tıkladığınız anda görev yerleri gözüküyor. Mesela arka tarafta hemen varmış, oraya gidelim. Iron Motion mu diyor? Tam göremedim ama. Burada bir hız skoru yapalım. Bizim gibi kayanlar da var tabii ki oyunda. Yarışıyoruz hatta, böyle psikopat olaylar da var. Bu görev var mı? Evet abi, şunda ünlem var mesela. Görev yapmamızı istiyor. Ne görev ama abicim bu? Bunu anlamadım. Başlıyoruz. Yeah! Alanlardan geçin diyor. Olabildiğince hızlı yapmamız gerekiyor. Başta koşuyoruz, sonra hızlanacağız. Ulan az kalsın yere düşüyordum ha. Abi yerde çok kaymanız gerekiyor. Kaydıktan sonra hız kazanıyoruz oyunda. Huh. La yapamadım. Yandan takla atacaktım. Yeah! Abi gördüğünüz gibi şu an hızın doruklarına vardık. Kaç laptan oluşuyor ya bu ya? Allah Allah. Zamanımız tükenecek birazdan.
Huh. Evet, şu an ekstra bir hız kazandım. Yes! Bitirdim abi. İşte böyle. Bunlar hatta bize hediyeler verecek birazdan. Victory dedi. Kazanmışız. Try again demiyorum abi. Tekrardan başlatacak yoksa. Close deyip çıkacağım. Oo, iki tane yeni skill geldi. Water Flower diyor. Suların üzerinde herhalde kaymamı sağlıyor. Dur bakalım. Karakter bölümünde slot yerimiz açılmamış. Evet, açılmamış. Bunların açılması için abi seviye yükselmemiz gerekiyor. Yavaştan bunlar da açıldıktan sonra e, değiştirebileceğiz bunları. Evet. Oyun bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir gençler. Kanala kesinlikle abone olmayı unutmayın. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bunun gibi daha birçok farklı görev var. Neler neler var diye derseniz abi işte karşılıklı birlikte yarışma var. Veya şunu yakalama var mesela, bakın. İlginç bir şey. on kere yakalamamızı istiyor. Hadi dur şunu da yapalım da öyle gidelim. Nereye kaydı lan? Süre var tabii ki kayarken. Tam yakalamazsanız kaçıyor. La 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 gidecek. Ne oldu, yakalayamadık mı? Almışız, tamam. üç yüz X P verdi. Böyle böyle level'da atlayabiliyorsunuz gençler. Evet, bu videonun sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Başka videolarla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.